Yok.
Ben de tam bakmıştım dışarılarda bazen oluyordu.
Evet.
Bunların ikisi de bana mı?
Hı hı.
Ha tamam.
Para ağacını da al.
Ha, aynen.
Şöyle.
Daha bir de torf alayım.
Benim çiçeklerim nerede? Heh. Onları da şuraya koyalım. Başka alacağım şey kaldı mı Ayşe?
Bunlardan aldım içine. Ya ben aslında hep beyazdan falan tek tek alıp koyuyordum ama yoklar.
Yok.
Mesela bunu koyuyorum.
Kalmamış ki hiçbir şey.
Bir büyük beyaz koyuyorum. Bir büyük altın renginden koyuyordum. Bir de gübre koyuyordum. Torf bu.
Ya ondan sonra coşuyor senin çiçekler işte.
Sonra aynı şöyle hepsinden birer tane koyuyorum. Bir tane de bundan koyayım dedim içine, hafifletsin biraz.
Al al karıştır. İyi olur. Çünkü bu toprak yoğun, çünkü güzel toprak.
İthal torf, besin perlit diyor. Ağır o, evet.
Onlarla hafifletmiş olursun. Şey yok ama kokopit kalmamış.
Kalmamış onlar ya. Bu ne?
O ne?
Ha, kaktüs sukulent toprağı diyor bu da.
Yok ya. Şunu torftan aldın ya, ithal torftan.
Evet. Özel karışım saksı. Bu ne? Ha, şu bir de şundan alayım.
Bunlar,
Tamam. Üçlükte.
bunlar sana bayağı gider.
Gider diye düşünüyorum.
Şunlar da bizim şeylerden işte bak.
Taşlar değil mi?
Ama çok büyük.
Çok şu beyazın olmaması beni stres soktu. iki yüz lira mı dedi?
Onlar da taş herhalde. Ya ben internetten de bakacağım bir iki gübre.
Tamam sen bak o zaman Serap abla. Ben de olmadı oradan mı alayım?
Bence şu anda yeter.
Ya şimdi ekeceğim ya. Onlar da gübre yok içine.
Ha.
E, kalsın da istemiyorum. Bir kere karıştırıp toprak yapıp bırakmak istiyorum ama bu çok büyük.
Ne getirdi oraya?
Böyle bir halsizleşiyorum, güçsüzleşiyorum. Kaslarım erimeye başlıyor herhalde.
Ha. Ya o ko- e, solucan gübrelerinin daha küçük paketlisi yok mu?
Bir de şu beyazlar falan vardı. Bu perlitler falan filan.
Perlit.
Onlardan. Tamam. Al süper, o zaman onlardan alabilirim ben rica etsem sizden.
Tamam. Perlit, perlitsiz olmaz.
Aynen.
Var değil mi?
Büyüklerden. Hı hı.
Getirecek perlit. Tamam.
Bu neymiş ki böyle dört yüz lira? Yasemin Madagaskar.
Serap abla.
Efendim?
Pomza, pomza da çok
Ha, pomza da güzel. Bak orada küçüğü var mı? Ama çok büyük bunlar da ya.
Küçükleri varmış.
Ha? Çok büyük ya.
Vermez mi toprağa şeyini? Verir bence. Birer tane de bunlardan atayım içine.
Yani maksat toprağı havalandırsın işte.
Aynen.
Güzel.
Daha küçük olsa daha mı iyi olurdu? Olur ya, hem de biraz doldursun toprağı. Saksılar çok alıyor.
Tamam.
Ben yok diye hadi olsun dedim onlardan. Şöyle göster. Üç tane de toprak var.
Ayşenur ne hissediyorsun? Kaptın çiçekleri yine.
Vallahi çok güzeller, evet. Bak şunu senden görmüştüm, şu kıvırcığı.
Ya.
Bulduğuma aşırı mutlu oldum. Bir tanecik kalmış. Şu renk işine de seninle beraber giriyorum ama yapraklar çok güzel gerçekten.
Çok güzel değil mi?
Gel, bayıldım. Evet, seninle gelince her şey alasım geliyor.
Vallahi o.
Güzel anlatıyorsun çünkü.
Ben bugün gözlüğümü düşüre düşüre bir hal oldum.
Ay evet, sen <laughs> kırma onu, gözlükten olmayalım.
Nasıl? Dediğim kadar var değil mi Ayşenur burası? Müthiş.
Evet, bahçe marketi bırak buraya geç.
Bak işte arabanı bahçe markete bırak. Alışverişini yap. Gel burada.
Evet ya, bedava park et. Devlet Allah'tan neyse birkaç konuda iyi yani. Devlet. B K P.
Şu kafelerin şıklığına baksana ne kadar güzel ve sakin yani.
Evet evet, kafe çok güzel olmuş ha, bayıldım. Yemiş.
Yok yediğini de gösterse gam yemeyeceğim. Boşa gidiyor. Biz orayı yapıp yapıp
Ben hep böyleyim canım. Ulan şeyleri tutarken. Bak bir şey mi? Bedava.
Ayşenur benim <laughs> sürdüğüm traktör.
Aa, kapatmışlar etrafını.
<laughs> Orada bir fotoğrafım vardı benim ama kapatmışlar tabii artık, normal. Merhabalar arkadaşlar, video önden bahçe market görüntüleriyle başladı. Geçtiğimiz hafta sonu arkadaşlarımızla gitmiştik. Böyle bu güzellikleri alıp eve geldik. Ayşenur'cum da aldı bundan. Üst katta onunkisi de ekmiş, hatta o benden önce ekti vallahi. Abla bak ne kadar güzel oldu diye bana fotoğrafını da çekti attı. Çok güzel yakışmış saksısına. Onun güzel şık bir saksısı vardı, onu ekti. Ben de buncağızıma bu saksıyı aldım. Ben bu saksıları beğeniyorum. Bunlardan iki tane daha var. Şimdi gösteririm yan tarafta. Bahçe marketten bu saksıları beğeniyorum ama bu sefer böyle grisini alalım dedik. Yine ben yağ yeşili, hani dedim üçlü olsun, üç tane olmuş olur o zaman. Ama dedik ki bu, bu da güzel oluyor. Eşim de Ayşenur da dedi ki ya bu olsun, bu daha şık oldu, değişiklik olsun dediler. Öyle dedim, hadi bunu alayım. Ve de bu güzelliği de vallahi eşim bulmuş. Markette elinde bir baktım bundan geliyor bana.
Bunu dedi kaçırma, al sende bu renk yok. Dedim vallahi vardı aslında bu renk. Ee, o tabii gitti. Böyle bir küçük dalı sanki bir yerine ekmiştim, bir saksının bir dibine, ama hani açmadığı için henüz çiçeğini bilemiyorum. Somon rengi de zaten biz sardunya severlerin gözde rengidir. Çok seviyoruz. Çok güzel ama bakar mısınız? Maşallah top top. Bir tanecik de arkadaşlar. Sardunyaların zaten artık mevsim itibariyle hani geçti satışı seralarda. Pek e, çok güzel böyle o heybetli hallerini bulamıyoruz. Bakınız hormon e, sargısı da bezi de dibinde. Bakın işte bu böyle toprak gitse bile bu erimiyor, kalıyor bunun içerisinde arkadaşlar. Bu artık bitki buradan alacağını almış, vitaminini almış. Daha bundan sonra yırtıp erimiyor yani bu. Ben o yüzden bunları çıkartmayı tercih ediyorum. Bunu da çıkartacağım güzelce. Bir tane sardunya saksım var. İçinde böyle küçük küçük fideler ekmiştim. Önceki yıllardan kalanlar. Belki içinde diyorum ya somon rengi de vardır. Bunu da yine onun yanında iliştirivereceğim böyle. Orada bu şekilde olsun. Bu güzelliğin zaten saksısı bu. Bir tane de böyle bir kaktüs aldım. Epey bir zamandır kaktüs dedim almadım. Bir tane kaktüs de alayım. Böyle yuvarlak formlu kaktüsleri de çok seviyorum ben. Ben kaktüs de çok seviyorum. Yani ben her çiçeği çok seviyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bundan, bu güzellikten kayıtsız kalamadık, aldık. Birkaç rengi daha vardı. Böyle koyu bordolar vardı. Biz bunu daha çok beğendik Ayşenur'dan. O da bir tane kendine aldı. Ben de bir tane aldım. O bir tane de kendine bu e, kıvırcık benim para ağacından aldı. Çok beğeniyorum abla ben sendekini dedi. Hatta dedim, abisi dedi hatta orada ya ablam kırsın sana bir dal versin ne alıyorsun gibisinden böyle şakalaştık. Dedim veririm tabii istediği çiçek olsun ama yok dedi ya onu büyütmek etmek de şimdi hani beklemeyelim. Hazır burada büyümüşü var dedi kızcağız. Büyük güzeldi de. O tabii onu şimdi yeniden ekince toprağına falan daha da bir güzelleşecek. Onunki de bundan daha da bile gösterişli olacak. Çünkü Ayşenur'cum çok güzel bakıyor. Onun para ağaçları maşallah sübhanallah. Benim verdiklerim bile ufacık vermiştim. Benim verdiğim anacı geçti. Yani bendeki onun yavrusunun yavrusu gibi duruyor. O kadar güzel büyüyor maşallah. Benim güzelim çok güzel bakıyor para ağaçlarına. Bu da benim arkadaşlar begonyam, Allah'ım kiraz begonya, bir tanecik kiraz begonyam kaldı. Çilli begonyam maalesef gitti. Bu da söğüt begonya, kiraz begonya dediğimizden. Onu da gösterivereyim sizlere. Ee, bunun gözünün içine bakıyorum vallahi büyüsün diye ama bir türlü büyütemedim istediğim gibi. Bu geçen yıl çok güzel büyümüştü. Bunu böyle ufak fide almıştım. Ee, tabii bayağı bir sıkıntı yaşıyor yani begonyalar böyle. Bir, bir dönem iyi gidiyor, ondan sonra hemen bozulmalar oluyor. Kış dönemi özellikle rutubet, nem. Çok güzel açıyor bunun çiçekleri. Kırmızı böyle kiraz gibi hakikaten çok güzel açıyor. Nasıl biliyor musunuz? Üzülüyorum. Bir metreye yakın boyun, boylanan çilli begonyam vardı. Be, e, videolarını bile yapmıştım. Ah o maalesef ki gitti arkadaşlar. Onu kurtaramadım. Biliyorum ki pazarlarda görürsem bir tane daha çilli begonya alsam mı? Almasam mı? Bir taraftan da balkonun yan kısmına gelelim.
Şöyle bu tarafa. Hem burası azıcık daha serin ama gürültü olursa kusuruma bakmayın komşular. Çünkü etrafta temizlik yapıyorlar. Bağ bahçe süpürüyor. Herkes işte bir şeylerle uğraşıyor. Gürültü olursa kusurumuza bakmayın. Ay burada renk daha güzel çıktı. Bu taraf gölge çünkü. Ya bakın benim eflatun güzelime. Allah'ım Allah'ım nasıl da güzelliksin sen böyle. Evet, Ceylan gözüm bir tur daha başladı açmaya arkadaşlar. Bunlar böyleler. Bir ilkbaharda en gösterişli açtıkları dönem ilkbahar. Bir de böyle Haziran gibi hani tekrar bir, bir tur daha böyle bir açıyor ama daha seyrek açıyor. Bu da böyle bir güzellik. Ah bunlar bunlar çok güzeller. Bunlar çok yakışacaklar buralara. Bakar mısınız? Maşallah çok güzel ya. Çok güzel sardunyasın sen. Bunlar da yakında tekrar açacaklar. Aç, solanları alıyorum. Bakın tohuma durmuş. Beyazım da başladı açmaya. Evet. İşte bu. Bunun içine ekeyim onu diye düşündüm arkadaşlar. Şöyle bir kenarına iliştireyim. Zaten o da ince bir şey. Buradakiler de küçücük. Bunları ben daha yeni buralara koydum. Kaydırırım şöyle. Belki bu, şu belki somon rengi olabilir. Şu sanırım benim önceki yıldan kalan beyazım. Açınca anlayacağız onu tam olarak. Şurada bir küçük dalda muhtemelen o kaybettiğim somon rengim olabilir diye düşünüyorum. Şöyle şu boşluğa da onu ekerim. En azından bu yazı burada geçirir. Sonra daha büyük saksı ayarladığım zaman onu da hallederiz diye düşünüyorum. Şurada da benim çok eski klasik eski zaman sardunyalarından var. Bunları da seviyorum. Bunların da havası ayrı güzel oluyor. Bunları Selda kardeşimin eşi, hep bahsediyorum. Selda'cığım bana getirmişti. Bunlar ondan. Bunlar da böyle. Evet. Bakın işte eski o dediğim saksılar bunlar. Bunlar da yağ yeşili. O diğeri de gri renk gibi böyle aldık. Bu güzelliği ekmek için. Evet, bu güzellikleri de en kısa zamanda ekeyim balkona. Şöyle güzelce yerleştirelim. Artık gider gelir severim ben bunları arkadaşlar. Çok güzeller ama. Evet. Gerçekten somon rengi sardunya bambaşka enfes bir çiçek rengi ve de bu eflatun. Yani pembeleri, beyazı, kırmızıyı her yerde her zaman görüyoruz. Ama böyle bu somon, işte bu eflatun ve o benim <laughs> almak istediğim pembe, pudra pembe böyle ya da bebek pembesi ya da uçkun pembe, artık ne tonsa deni ya da ne şekilde söyleniyorsa ismi, onu da bulursam eğer muhteşem olacak diyorum sardunya. Sardunyalar bir alem yani, gerçekten farklı bir dünya. Sardunya bambaşka bir çiçek hobisi, çiçek sevgisi.
Çok güzel renkleri var. Yani sardunya çiçeğini gerçekten böyle rengini görmek için büyütüyoruz. O yüzden çok seviyorum. O özel türler de çok ilgimi çekiyor ama çok pahalılar gerçekten. Yani ama çok güzeller. Gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Evet. Artık ben videomu burada kapatayım dostlar. Bunları ektikten sonra da yine sizlerle paylaşırım ya da ekerken çekebiliyorsam eğer videosunu mutlaka o şekilde de paylaşmaya çalışırım sizlerle. O zaman daha sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.